Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba hepinize. Güzel haberlerle karşınızda olacağım. Biliyorsunuz benim 4-5 yıllık bir ebay geçmişim var. Ve son bir yıldır da YouTube'a, sosyal medyaya içerik üretiyorum ebay ile alakalı. Tabii ki bu 4-5 yıl boyunca sadece eBay'de dropshipping yapmadım. Farklı farklı platformlarda farklı farklı girişimlerim oldu tabii ki de. Kimisi ebay kadar güzel gitti, kimisi eBay'e nazaran çok çok kötü gitti, başarısız olduklarım da oldu. Ama tabii hepsi tecrübe olarak benim yanıma kar kaldı. Bunların arasında sadece ebay seçip ebay ile alakalı, sadece ebay ile alakalı içerik üretmemin tek sebebi eBay'de gerçekten profesyonel olduğum içindi. Diğer yaptığım e-ticaret iş modellerinde ebay kadar profesyonel olmadığımdan dolayı, yani çok çok gerçekten her şeyini biliyorum diyemediğimden dolayı ben sadece eBay'i anlatma hususunda ilerledim. Ama artık içeriklerimize yeni bir misafirimiz daha eklendi. Amazon, Amazon Dropshipping. Biliyorsunuz dünyanın en büyük pazar yeri, en büyük satış hacmi olan pazar yeri Amazon. Bizim de bundan dolayı ikinci durağımız Amazon oldu. Bu kanalda bundan sonra ebay Dropshipping videolarının yanında Amazon Dropshipping videoları da görmeye başlayacaksınız. Dropshipping bitecek, Amazon FBA iş modellerine, arbitraj iş modellerine giriş yapacağız beraber. Yani yolumuz uzun. Bu ilk videoda da Amazon Dropshipping için gerekli sermayeler hakkında konuşacağım sizle. Amazon eBay'e nazaran çok daha fazla bütçe gereken bir platform. Çünkü boşuna dünyanın en fazla satış hacmi olan pazar yeri değil. Gerçekten çok fazla sipariş alacaksınız Amazon Dropshipping'de. Ve bu aldığınız fazla siparişi göndermeniz için gerçekten elinizde hatırı sayılır bütçe olmak zorunda. Yani aslında dolar bazında hiçbir şey ama şu an doların 30'a dayandığı bir dönemde genelde de gençlerin bu tarz işlere yöneldiğini düşünürsek 30.000 TL kazanmak şu anda çok da kolay değil aslında. Bundan dolayı zaten eBay'den başladım. ebay gerçekten minimum tutarlarla, minimum ücretlerle bu işi hızlı değil yavaş yavaş adım adım büyüterek yapabileceğiniz bir iş modeli. Yani bundan 6 ay önce, bir ay önce de biri bana gelip işte şu kadar bütçem var ne yapmalıyım dediklerinde ben mesela 6 ay öncesinin fiyatına göre diyorum. İşte 500-750 dolarım varsa git Amazon Dropshipping yap veya Shopify Dropshipping yap ama fazla bütçeniz varsa eBay'de zamanınızı bence çok fazla heba etmeyin. En kötü şöyle yaparsınız. Bir ebay mağazanız olur. Onu yavaş yavaş büyütürsünüz. Çünkü eBay'de yani milyon dolar sermayen olsun. eBay'in sana verdiği limitler belli. Atıyorum yeni hesap açtın 100 tane limit verdi. Sen bu 100 limitin üzerine çıkamayacaksın zaten. Milyon doların olsun sen yine çıkamayacaksın. eBay'de şirket hesabı açmak da zaten şu anda <laughs> hayal oldu. Yani Wise'dır, Payoneer'dir artık şirket hesaplarında sanal bankalar kullanamıyorsunuz. Sadece fiziksel banka hesaplarını kabul ediyor. O ayrı bir sıkıntı zaten. Yani şu an eBay'de ilerlemek istiyorsanız bireysel bir hesapla ilerlemeniz gerekiyor. Onun verdiği limitler de belli. Yani senin bütçen işte 100 dolar, 200 dolar, 300 dolarsa gideceksin ebay dropshipping yapacaksın yani. Başka yapabileceğin çok da fazla bir şey yok. Shopify denersin belki ama 300 dolar da işte Shopify için şey diyorlar işte hiç bütçe ihtiyacınız yok, organik yapın falan. Ya organik dediğiniz Gerçekten çok zor. Yani her gün alacaksın, onlarca içerik üreteceksin. İşte bir gün 10 tane içerik üreteceksin, onu da tutmayacak. Uğraşacaksın aylarca, belki mağazan tutmayacak atıyorum. İstediğin satışı alamayacaksın, istediğin görüntülenmeleri alamayacaksın. Atıyorum TikTok organik yapılıyor şu anda daha çok. Ondan sonra ne olacak? Kapatacaksın o hesabı veya tüm videoları sileceksin. Baştan yeni videolar çekmeye başlayacaksın. Yeni ürün sipariş edeceksin. Tüm videolarını silip tekrardan sıfırdan video üretmeye başladığından dolayı algoritma seni geriye atacak. Yeni hesap açayım desen atıyorum bir ayda sen 10.000 takipçi kalsın atıyorum. Yeni hesap açsan o da olmayacak. Tekrardan sıfırdan başlıyormuşsun gibi olacak. Yani Shopify Dropshipping düşük meblağlarla yapılabilir. Evet, ama gerçekten çok fazla zamanınızı, eforunuzu harcamanız gerekiyor. Yani içerik üretmek kolay değil. Herkesin yapabileceği de bir şey değil bence. Yani 150-200 dolara Shopify yapacağıma ben ebay yaparım. Çünkü eBay'de senin zihin gücünden başka bir güce ihtiyacın yok. Fiziksel olarak ürün videolarını çekmene gerek yok. Oturduğun yerden, bilgisayardan yaparsın bu işi. Bütçeni arttırırsın. İşte benim öğrencilerimde zaten genelde böyle oluyor. Atıyorum adam geliyor 200 dolarla eBay başlıyor. Yapıyor sermayesini 1000 dolar, 1500 dolar. Gidiyor Shopify Dropshipping yapıyor. Gidiyor Amazon Dropshipping yapıyor. Gidiyor Amazon arbitraj yapıyor. eBay bütçesi, sermayesi olmayanlar için gerçekten çok güzel bir basamak. Bütçe yaratmanız için gerçekten güzel bir şans. Sonrasında da Amazon'la şu anda taçlandırıyoruz. Hemen gelelim konumuza, çok fazla sapmayalım. Öncelikle Amazon Dropshipping için benim önerdiğim minimum sermaye. Şimdi yine her dropshipping platformu için nereye giderseniz gidin işte sıfır bütçeyle yaparsınız. İşte 200-300 dolarla küçük meblağlarla yaparsınız. Ya eBay'de yaparsınız gerçi. Platformdan platforma değişiyor ama ya sıfır bütçeyle gibi bir şey yok. Amazon için de bence düşük bütçe dediğim fiyat benim minimum 750 dolardır. 500-750 dolar civarıdır. Yani düşük bütçeyle, yani 500-750 dolarınız varsa Amazon Dropshipping'i düşük bütçeyle yaparsınız diyorum ben. Ama ben ortalama minimum 750-1000 dolar arası paranızın olması taraftarıyım. Minimum bu da yani. Bu işe başladığınız fiyatın, başlayabileceğiniz fiyatın en dibi 750'dir, 1000 dolardır. Belki çok kasarsan 500'e falan da başlarsın. Ama 500'e başlarsan ben sana olacak senaryoyu söyleyeyim bu arada. Ürün yükleyeceksin. 4-5 tane, 6 tane, 7 tane satacaksın. Sonra bir anda çok fazla satış gelecek. O satışları gönderemeyeceksin. İşte ya kredi falan çekmen gerekiyor, ya borç alman gerekiyor, ya da işte hepsini teker teker iptal edeceksin siparişleri. Daha yeni başlar başlamaz hesap sağlığın düşecek. Belki de suspend yiyeceksin. İşte 500-750 dolarla da başlanabilir ama gerçekten çok dikkatli ilerlemek gerekiyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Atıyorum ben bir pazar yerinde kar oranımı %20 tutacaksam ve o kar oranıyla 20 tane sipariş alacaksam ben o kar oranını arttırıyorum ki atıyorum %30, %40 yapıyorum ki bana daha az sipariş gelsin ama benim kar oranım artsın. Daha az siparişte daha fazla kar etmeye çalışırsınız öyle bir senaryoda.
Ya onun dışında video gelir mi bilmiyorum. Bakalım. Şu anda ileriki dönemde Amazon Dropshipping için çekeceğim bir video yok kafamda ama en azından başlangıç videosunun bu olduğunu biliyorum. Çünkü sermaye her şeyin başı. Sermayeniz olmadıktan sonra ben 1 milyon saat size Amazon Dropshipping anlatayım. Sermayeniz yok. Ya bu arada yani ilk paranızı da illa internetten de kazanmak zorunda değilsiniz. Yani atıyorum ben işte eBay'e başlayacağım 200 dolarla, sonra 1000 yapacağım, oradan Amazon'a geçerim falan filan da yapmanıza gerek yok bence bu arada. Fiziksel bir işte de çalışabilirsiniz yani. Şu anda ortalama şu sürede benim üniversiteden arkadaşlarım vesaire 15-20 bin lira alıyorlar. Ya bir iki ay çalışsanız aslında Amazon Dropshipping için sermayeniz çıkar. Bunu da hatırlattıktan sonra. Şimdi size Amazon'un pazar yerlerini listeledim. Burada eBay'deki gibi, gerçi eBay'de de çok fazla pazar yeri var ama biz Amerika'da satış yapıyoruz. Amazon'un da onlarca pazarı var. Ben dropshipping için en çok kullanılanları şu anda koydum buraya. Veya mesela Avrupa yazarak kısalttım. Avrupa'da onlarca ülke yok da yani çok fazlaca ülke var işte, öyle diyeyim. Şimdi bu dönemde Amazon Dropshipping'e başlayacaksanız sermayenizin minimum 750 bin dolar olmasını anladınız zaten. Şimdi 750 bin dolarınız varken, yani düşük bütçeniz varken sizin iki tane seçeneğiniz var. Şimdi birinci seçenek ücretsiz pazar yerlerinin birinden başlamak. Ücretsiz pazar yeri ne demek? Mağaza ücreti olmayan pazar yeri demek. Mesela eBay'de bir mağaza ücreti vermiyordunuz ama Amazon'da her ay çoğu pazar yerinde mağaza ücreti veriyorsunuz. İşte Amerika'dır, Meksika'dır, Kanada'dır. Çoğu ülkede mağaza ücreti verirsiniz. Ama Amazon'un mağaza ücreti olmayan bazı pazar yerleri var. İşte Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan gibi pazar yerleri. Yeni başlıyorsanız eğer, işte bütçeniz azsa, 750 binse veya bundan azsa ücretsiz pazar yerlerinden başlayabilirsiniz. Bu sizi en azından aylık 40 dolarlık olan mağaza ücretinden korur. Zaten düşük sermayeyle başlıyorsunuz. Mağaza ücreti vermeden listelemelerinizi yaparsınız. Veya mağaza ücreti olan pazar yerlerinden başlarsınız. Meksika'dır, Kanada'dır gibi. Peki bunların farkı ne? Mağaza ücreti olmayan pazar yerlerinin satış hacimleri daha düşük. Ve mağaza ücreti olmayan yerlerde tahmin edebileceğiniz üzere çok daha fazla insan var. Çok fazla daha satıcı var daha doğrusu. Çok fazla satıcı olunca ne oluyor? Kâr marjı düşüyor. Kâr marjı düşünce ne oluyor? Bu işten istediğin verimi alamıyorsun. İstediğin kârı edemiyorsun. Veya ettiğin kâr tatmin edecek derecede olmuyor. Ama yine de kâr ediyorsun. Düşük düşük yavaş yavaş sermayeni büyütüyorsun böyle pazar yerlerde. Ufak kâr oranlarıyla ilerliyorsun ama ilerliyorsun bir şekilde. Ya da ücretli pazar yerlerinden birine girersiniz. Japonya'dır, Avustralya'dır, Kanada'dır, Meksika'dır. Bu pazar yerleri ücretli pazar yerleri. Ama bu ücretli pazar yerlerinde diğerlerine nazaran satış hacmi daha fazla. Tabii ki de mantıken bunlar da ücretsiz pazar yerlerine nazaran daha fazla kâr edersiniz. Ama tabii ki de bu pazar yerlerinin riskleri de var. Şimdi pazar yeri pazar yeri dedik. Bu gördüğünüz ülke isimlerinin yanlarındaki işte az riskli, ortalama riskli dediğimiz şeyler pazar yerinin risk faktörü.
Risk faktörü derken dropshipping yapan insanların suspend edilme olasılığı gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle şunu anlayın bu tablodan. Ya işte az riskli burası, burası ortalama riskli, işte burası çok riskli, buraya girmeyeyimden ziyade abi her pazar yerinde işin sonunda risk var. Çünkü adı üstünde pazar yeri, eBay'de de Amazon'da da pazar yerinde satış yaptığımızdan dolayı suspend riskimiz her zaman var. Patron siz değilsiniz burada, ben değilim. Patron burada Amazon, patron burada eBay. Oyunu bu adamların kurallarına göre oynamamız gerekiyor. Ki bazen ne kadar kurallarına göre oynasanız da aksilikler bulabiliyor size. Kötü hadiseler yaşanabiliyor. Her neyse, yeni başladıysanız benim size önerim Arabistan pazarı. Bu Arap ülkeleri çok köklü ülkeler değil Amazon konusunda. Yani Amazon son birkaç yılda bu Arabistan'da falan açıldı. Önceden yoktu Amazon bunlarda. Şimdi buranın dropshipping bakımından bu iki pazar yerinin çok fazla riski yok. Ama dediğim gibi sadece buralarda risk olmadığından dolayı çok fazla ve pazar yerlerinin ücret olmadığından dolayı, bu iki pazar yerinin ücret olmadığından dolayı aylık 40 dolarlık insanlar burayı çok fazla tercih ediyor. Çok fazla tercih ettiklerinden dolayı kar oranları diğerlerine nazaran daha düşük. Keza satış hacimleri de diğerlerine nazaran daha az. Ama başlangıç için buralar tecrübe edinmek amacıyla yapılabilir, girilebilir. Tüm Amazon hayatınızı buradan da devam ettirebilirsiniz bu arada yani. Ama tabii ki de diğer daha mantıklı seçenekler varken niye buralarda olalım? Ama yine ilk başlarda size tavsiye ettiğim pazar yerleri bu ikisidir. Bence başlayacaksanız bu ikisinden birinden başlayın. Düşük bütçeniz varsa, ki bazı yüksek bütçeli insanlar da tecrübe edinme açısından buralardan başlayabiliyor. Sonradan diğer pazar yerlerine geçiş yapıyorlar. Benim bütçem biraz daha fazla diyorsanız bence bu arada şu iki pazar yerine direkt girmeyin. Buralar gerçekten riskli. Avustralya ve Singapur'a girmeyin. Bunlar olmazsa biraz daha ben satış hacimli bir yer istiyorum diyorsan Japonya'ya girebilirsin. Japonya'da mağaza kirası var ama satış hacmi yüksek. Buranın satış hacmi yüksek. Mağaza kirası var ama. Dediğim gibi biraz daha bütçen işte 1000 dolara yakınsa, 1000-1100 falansa Japonya'dan da başlanılabilir. Peki benim tamam anladık. Yeni başlayacaksam bu ikisinden birinden başlamam gerekiyor. Japonya'ya da kayabilirim. Bu ikisinden uzak durmalıyım. Okey. Benim işte 1000 dolar 2000 dolar arası bir sermayem var. Ortalama işte 1500 diyelim. 1500 dolar sermayeniz varsa şimdi şurada bir ufacık bir gülücük var. Bu gülücük güzel bir gülücük. Buna gelmeden Amerika, Kuzey Amerika pazarına bakalım. Kuzey Amerika'da Kanada ve Meksika var şu anda temel olarak. Ve bu Kanada ve Meksika'nın gerçekten satış hacimleri gerçekten çok yüksek. Ya satış hacimlerine ya bunlara yüksek diyorsak, ya buna yüksek diyorsak bunlar çok yüksek satış hacimleri.
Keza bunlarda da mağaza kirası var. Ama bu pazarların maalesef suspend ihtimalinin diğer pazar yerlerine de nazaran daha fazla olduğunu unutmayalım. Satış hacimleri gerçekten dediğim gibi çok yüksek. Kanada'da çok fazla rekabet var. Meksika'da rekabet Kanada'ya nazaran daha ortalama diyebiliriz. Kuzey Amerika pazarına giriş yapacaksanız da Meksika'dan ilerlemenizi tavsiye ederim. Bu arada Kuzey Amerika pazarı için geçerli olan bir husus daha var. Ara depo. Kuzey Amerika pazarında ara depolu satış yapmazsanız hesaplarınız kesinlikle suspend ediliyor. Çok fazla insan suspend edildi bundan dolayı. Arada suspend dalgaları vuruyor Kuzey Amerika pazarına. Ama bu suspend dalgalarından dolayı Kanada pazarında son zamanlarda çok fazla insan eksildi. Çok fazla satıcı eksildi diyeyim. Yani Kanada'daki rekabet satıcı sayısının azalmasından dolayı aslında biraz daha düştü diyebiliriz. Risk var mı yine? Var ama rekabet daha düşük. Bundan dolayı daha fazla kazanç elde edebiliyorsunuz Kanada'da, Meksika'da. Ama dediğim gibi kesinlikle bu arada ara depo kullanmak zorundasınız. Diğerlerinde zorunda değilsiniz. Kullanırsanız iyi olur. Ama bunlar da zorundasınız. Ama dediğim gibi kazançları da gerçekten güzel bu iki pazarın. Gelelim Avrupa'ya. Avrupa dediğimiz yerler neresi? İşte İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya gibi ülkeler. Şimdi sizin Avrupa'da satış yapmanız için öncelikle bir şirkete ihtiyacınız var. Ve Amazon Avrupa'da Türk şirketlerini bildiğin tanımıyor. Yani Türk şirketiyle kayıt olup Avrupa'da, Amazon Avrupa'da satış yapmanız gerçekten çok zor. Ki çok da mantıklı değil zaten Türk şirketiyle giriş yapmak. Çünkü işte İngiltere'nin aldığı %20'lik vergi vesaire vesaire çok mantıklı olmayacaktır sizin için Türk şirketiyle Avrupa'da satış yapmanız. Ama bunu konuştuğumuz yerde Avrupa'da, İngiltere'de limited şirket kurulumu bizim burada kurtarıcımız oluyor. Çok fazla duymuşsunuzdur zaten e-ticarette ilgileniyorsanız işte İngiltere'de şirket, İngiltere'de şirket. Peki nedir bu İngiltere'de şirket? İngiltere gerçekten biz girişimcilere çok büyük bir fayda sağlıyor bu konuda. Hem dünyaca tanınan, bilinen, ekonomi anlamında çok yüksek bir ülkede şirketimiz oluyor. Hem de İngiltere diyor ki geldin limited şirketini açtım ben de. Ben 85 bin pound'a kadarki satışlarından KDV almayacağım. Yani şu an Türkiye'deki %20'lik KDV var ya, siz bir şey sattığınızda 20 dolar, işte 100 liralık bir şey sattığınız 20 TL aldı sizden. İşte o İngiltere'de 85 bin pound'a kadar olan ki satışlarınızda yok. Burada ödediğiniz tek vergi yıllık bir kere ödeyeceğiniz yıllık gelir vergisi. Bu da tüm gelirlerinizden giderlerinizi çıkarıyorsunuz. Kalan fiyatın %20'sini devlete ödüyorsunuz yılda bir kere. Yani İngiltere şirketi Türkiye şirketine nazaran çok çok daha avantajlı. Çünkü bakın Türkiye'de hem satışından %20 KDV kesiliyor. Hem de işte yıl sonu işte cironuza göre, satışlarınıza göre sizden gelir vergisi alıyor. Ya çok detaylarını bilmiyorum ben tabii ki de ama şöyle mesela atıyorum işte yılda atıyorum işte 70 bin liralık satış yaptınız, %20 alıyorsa sizden gelir vergisi. İşte 70 bin yerine 140 bin lira yapsanız sizden işte %20 değil %25, işte 140 bin lira değil 250 bin yaptınız atıyorum işte %25, 28 falan filan. Öyle arta arta gidiyor. Hem de işte KDV de ödüyorsunuz ama İngiltere'de en azından KDV'den kurtulduğunuz için gerçekten %20'lik bir kar sizin bildiğiniz cebinize kalmış oluyor. İngiltere şirketiyle alakalı gerçekten farklı bir video falan yapmam lazım. Çünkü gerçekten çok çok avantajlı bu İngiltere şirketi olayı. Ve çok çok yüksek meblağlar da istenmiyor bu şirketleri kurmanız için. Yani çok zor, ulaşılması zor bir şey de değil. Ki keza biz de İngiltere şirket kuruluşu hizmeti veriyoruz. Dediğim gibi bu başka bir videonun konusu. Ama ufaktan çıtlatmış olayım. Sizin için tüm her şeyi hallediyoruz. Şimdi gelelim Avrupa'nın faydalarına. Avrupa şöyle, şirket gerektiğinden dolayı çok fazla insan, çok fazla kitle bu şirket açma olayından vesaire çok fazla korkuyor. Bundan dolayı Avrupa'ya giriş yapmıyor. İşte daha çok gidiyor Kanada'da, Meksika'da yapıyor, Japonya'da yapıyor, Avustralya'da yapıyor, Singapur'da yapıyor. Ama Avrupa'ya girmiyor. Avrupa'ya girmemesinin sebebi şirket kurulumu, şirket masrafı, muhasebedir. Çok fazla korkuyor insanlar. Ya bundan dolayı bildiğiniz şu anda Avrupa boş yani. Bildiğin bomboş. Kimse yok. Yani keşfedilmeyi bekleyen Amerika gibi bir şey. Tabii şu sıralar daha fazla revaçta. Her geçen gün aslında daha fazla artıyor bu Avrupa'nın kitlesi. Çünkü insanlar öğrenmeye başlıyor. Ama bence çok fazla geç olmadan ki yani bundan bir yıl sonra da bence yine Avrupa diğer bunlara nazaran yine girilmesi en mantıklı yer olacaktır. Evet, girilmesi en mantıklı yer şu anda Avrupa. Bence İngiltere şirketiyle beraber Avrupa'da hesap açıp satış yapmanız bence şu anda yapabileceğiniz en güzel karar olur bu sermaye aralığında. Bu sermaye aralığında da yapabilirsiniz tabii ki de ama dediğim gibi düşük meblağlarla oynarsınız. Çok fazla döndüremezsiniz parayı ama yani minimum bu tutarlarda kesinlikle ben Avrupa şirketiyle ilerlemenizi tavsiye ediyorum. İngiltere başta olmak üzere diğer Avrupa pazar yerlerinde dropshipping gerçekten çok güzel kazandırıyor. Rekabet az gerçekten yani. Rekabete az diyebiliriz. Azla orta arası diyebiliriz. Yani neredeyse rekabet yok. Kar oranları gerçekten çok fazla. %60, %80 kar oranlarıyla satanlar da var. Daha bunun ortalaması %30'dur, %40'tır falan. Tabii ki de o kadar şey yapmaya gerek yok. Yani %60'la 80'le de satarsınız da mantıken ortalama %30, %20 en kötü olacak şekilde karlarınızı ayarlarsınız. Öyle ilerlersiniz. 2000 üstü sermayeniz varsa tavsiyem kesinlikle zaten Avrupa. Kesinlikle. 2000 üstü sermayeniz varsa Avrupa'da birkaç tane ülkede yapabilirsiniz. Veya bir Avrupa'da işte bir de atıyorum Meksika'da yaparsınız. İki mağaza kurarsınız. Yani en az birkaç pazarda, en az iki pazarda satış yaparsınız. Böylece değerlendirirsiniz bu parayı. Ya da işte bir hesap açarsınız bence. Bir hesabınız dropshipping hesabı. Onu da Avrupa'da güzel bir dropshipping yaparsınız. Diğer hesabınızda da arbitraja girilebilir bence. Arbitraj dropshipping'e nazaran çok çok daha risksiz bir iş modeli. Ürünleri kısaca stok tuttuğumuz, ya dropshipping değil, bu arbitrajda ürünleri gerçekten stok tutuyoruz. İşte belirlediğimiz miktarda alıyoruz. Amazon depolarına gönderiyoruz. İşte sipariş geldiği zaman Amazon sizin yerinizde kargoluyor. İşte o fiyatları falan ayarlıyorsunuz arada. Kar marjını falan ayarlıyorsunuz. Amazon komisyonları falan filan.
İşte depo maliyetleri vesaire vesaire. Yani burası dropshipping'den çok çok farklı değil ama farklı. Tabii ki de bunda ayrıca dropshipping ile işimiz bittiği zaman diyeceğim ki dropshipping ile işimiz bitmeyecek. Ama arbitraj videoları da kanalda yakın zamanda olmasa da olacak. Bu arada bu video atmadığım uzun zamanda biz Amazon Dropshipping eğitimi de vermeye başladık. Bu sefer başladık diyorum. eBay sadece benim verdiğim bir eğitimdi. İşte eğitimi ben veriyorum, videoları ben anlatıyorum. İşte WhatsApp destek attığımızda bir iki arkadaşımız oluyordu bazen. Ben oluyorum vesaire. Amazon Dropshipping'de de bu sefer bir arkadaşımla beraber anlatıyoruz tüm olayı, süreci beraber yönetiyoruz. Biz öğretiyoruz size Amazon Dropshipping'i. Keza şu anda biz zaten arbitraj da yapıyoruz Amazon'da. Ama arbitrajda çok çok daha tecrübe kazanmak istiyoruz. Ondan sonra arbitrajın ayrı bir eğitimi de olur. Ama şu anda güncel olarak eBay Dropshipping eğitimimizin yanında yine Amazon Dropshipping eğitimi de veriyoruz. Daha çok Instagram'dan takip edenler olayları bilir. Çok fazla YouTube'a zaman ayıramadım son zamanlarda. Son zamanlar dediğim de son birkaç ay. Ama telafisini yavaş yavaş edeceğiz. Artık daha düzenli videolar gelecek. Çünkü eBay'de neredeyse her şeyi anlattım. Gerçi çok şey var aslında daha da. YouTube'da anlatabileceğim çok şey anlattım. Güncellenen şeyler olmuş. Arayüz falan arada değişiyor. Onların durmadan yeni videolarını istiyorsunuz. Onların da güzel yeni videosunu çekeceğim ben, merak etmeyin. Bu video aslında 5 dakikalık bir video baktığımız zaman ama uzun zamandır video atmadığımdan dolayı biraz konuşayım dedim. Durumlar hakkında bilgi vereyim dedim size. Bu videoluk bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur size aktardığım bilgiler. 3 aşağı 5 yukarı fiyatlar bunlar. Buna göre Amazon Dropshipping işine girecekseniz minimum bu tutarlarla girmeniz ve bu tutarlara göre de size anlattığım adımlarla ilerlemeniz sizler için daha mantıklı olacaktır. Yine eBay Dropshipping eğitimlerine, videolarına devam ediyoruz her zamanki gibi. eBay her zaman olacak. Keza Amazon da artık her zaman olacak. Eklenen şey Amazon oldu. Amazon'un da YouTube'a bilgilendirici videoları gelecek. Keza eğitim panelimiz de bu şekilde şu anda. Yaklaşık 100-150 tane video var şu anda. A'dan Z'ye neredeyse her şey var. Zaten yine sınırsız WhatsApp destek hattımız açık bu eğitim için. Her zaman istediğiniz zaman istediğiniz kadar bizden destek alabiliyorsunuz. Her türlü konuda yardımcı oluyoruz. Suspendler için yine keza bizim özel olarak sizler için hazırlayacağımız appeal'lar da var. Hazırladığımız da var, hazırlayacağımız da var. Amazon eBay'den çok daha detaylı aslında. Çok fazla bakmanız gereken metrik, çok fazla dikkat etmeniz gereken yer var. Onlara da değiniyor olacağız. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Biraz sohbet tadında bir video oldu. Ama yararlı olduğunu düşünüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.